Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda safra kesesi ameliyatı olduktan sonra hastaların neler yapması gerektiği konusunda kısaca özetlemeye çalışacağız. Safra kesesi ameliyatı olduktan sonra hastaların en çok sorduğu sorulardan bir tanesi ne zaman banyo yapacağız? Safra kesesi ameliyatından sonra hastaları genellikle biz bir gün hastanede yatırdıktan sonra özellikle kapalı ameliyatlarda birinci günün sonunda hastalarımızı taburcu etmekteyiz. Eve gidince gittikleri gün değil ama bir gün sonrasında eğer pansuman yerlerinde bir direnleri yoksa, pansuman yerlerinde sorun yoksa bir gün sonrasında veya iki gün sonrasında duş alabileceklerini söylüyoruz. Ameliyat bölgesinde herhangi bir şekilde çok fazla tahriş etmeden duş alabileceklerini söylüyoruz. Bunun dışında hastalar ameliyattan sonra, safra kesesi ameliyatından sonra evde nasıl besleneceklerini soruyorlar. Safra kesesi ameliyatından sonra eve gittiklerinde hastalar genellikle ilk bir hafta sulu gıdalarla beslenmelerini tavsiye ediyoruz. Ağır olmayan basit sulu gıdalarla beslenmelerini öneriyoruz. Bir haftanın sonunda da tamamen normal diyetlerine geçmelerini öneriyoruz. Ama bu hastalar, safra kesesi ameliyatı olmuş olan hastalar özellikle ağır kolesteroldan zengin besinlerle ağır bir beslenme şekli tercih edecek olurlarsa bunda hazımsızlık çekebileceklerini, zorlanacaklarını da uyarıyoruz. Onun dışında safra kesesi ameliyatı olmuş olan hastalar, tüm karın bölgesinde ameliyat olmuş hastalarda olduğu gibi özellikle ilk 5-6 aylık süre içerisinde çok ağır cisimleri kaldırmamalarını, karınlarında böyle çok aşırı bir basınç uygulayacak işlemler, egzersizler yapmaktan kaçınmalarını öneriyoruz. Çünkü fıtık oluşmasını istemiyoruz. Çünkü karna sonuçta bir delik de olsa, küçük de olsa insizyonla girilmiş oluyor ve buralarda özellikle ilk 3-4 ay içerisinde zorlama yapılırsa fıtık olma ihtimali var. Onun dışında hastaların normal günlük hayatlarına hemen buradan çıktıklarında yapabileceklerini söylüyoruz. İş hayatlarında genellikle bir hafta sonrasında veya 10 gün sonrasında bir sorun yoksa ameliyatla ilgili veyahut da diğer sağlık sorunları yoksa bir hafta 10 gün gibi süre içerisinde iş hayatlarına dönebileceklerini söylüyoruz. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.